Enflasyon tahminlerine göre SSK Bağkur emeklileri dahil olmak üzere memurların, emeklilerin Ocak zammı %15.91 ila 22.75 arasında beklenirken refah payı da gündemde. Peki maaşlara nasıl yansıyacak? İşte detaylar. Milyonlarca memurun ve emeklinin Ocak zammı yaklaşıyor. Zam merakla beklenirken çıkacak orana 5 ila 10 puan refah payı eklenmesi gündeme geldi. Bu yıla ilişkin enflasyon tahminleri %65 ila %73.12 arasında bulunuyor. İlk tahmin gerçekleşirse SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranı %15.91, memurların ve emeklilerin de %16.99 çıkacak. Çıkacak olan 5 ila 10 puanlık refah payı ise SSK ve Bağkur emeklilerinin zammını %20.91 ila 25.91'e, memurların ve emeklilerin artışını da %22.41 ila 27.83'e yükselecek. 2022 enflasyonun %73.12 olması halinde SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranı 21.61'i, memurların ve emeklilerin ise %22.75'i bulacak. 5 ila 10 puanlık refah payı ile birlikte en düşük SSK Bağkur maaşı 5500 olması bekleniyor.